Merhabalar, bahçemdeki bu güzel bitkilerden sizlere çok güzel bir yemek tarifim var. İki çeşit semizotum var bahçemde. Bu semizotları o kadar faydalı ki mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şu anda bolca olan bir döneminde, tam vaktindeyiz. Şöyle göstereyim. Kırmızı saplı küçük yeşil yapraklar organik, köyde yetişen semizotları. Bir de pazardan ve manavlardan aldığımız bu şekilde olanlar var. Tombul, yuvarlak ve yeşil saplı, yeşil yapraklılar. Bunlardan zaten pazarlarda her zaman bulabilirsiniz. Eğer bulabilirsiniz, iki çeşitiyle beraber karıştırarak bu yemeği yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki pazarlardan alınanlarla da çok güzel olur. Tarifim için 2 bağ kadar semizotu topladım bahçeden. Ben karışık topladım. Sizin elinizde hangisi varsa ikisiyle de çok güzel olur. 2 adet büyük boy soğanı küçük küçük doğruyorum. Tenceremiz biraz büyük olsun ki ıspanak gibi kabarık bir bitki olduğu için rahatlıkla karıştırabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereme aldım. Doğramış olduğum 2 adet büyük boy soğanı da ilave ediyorum. Zeytinyağı ve tereyağı kullanacaksanız ateşini biraz düşürmeniz gerekiyor ki yanmasın. Güzelce onlar orada kavrulurken ben 2 tane büyük boy domatesimi de küp küp, biraz küçük olacak şekilde doğruyorum. Soğanlarım kavrulurken 2 yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde salça ilave ediyorum. Beraber kavuruyorum. Birkaç diş sarımsağım var. Siz arzuya göre arttırıp eksiltebilirsiniz. Sarımsaklarımı da doğradım küçük küçük ve domateslerimle beraber tencereme ilave ediyorum. Kavuruyorum. Onlar kavrulurken güzelce semizotlarını ıspanak yapar gibi biraz iri olacak şekilde, çok küçük doğrarsak ezilir, çabuk pişen bir bitki olduğu için onu göz önünde bulundurarak ıspanak gibi biraz büyük büyük doğruyorum. Saplarını da kullanıyoruz. Kesinlikle ziyan etmiyoruz. Bu tarifte saplarıyla, dallarıyla, her şeyiyle biraz irice doğrayıp onu da tencereme ilave ediyorum.
Bir çay bardağı pilavlık bulgurum var. Yıkayıp onu da ilave ediyorum. Soğan, sarımsak, salçam, sıvı yağım ve domateslerim güzelce kavruldular. Domatesler iyice eridi. Ondan sonra pul biber, karabiber ve damak zevkinize göre tuzunu da ilave edin. Şöyle bir karıştırın. Şimdi doğramış olduğum bütün semizotlarını tencereme ilave ediyorum. Hepsini güzelce tencereme doldurdum. Kısık ateşte kapağını kapatıp pişiriyorum. 5-6 dakika sonra altı tutmasın diye şöyle altlarından doğru iyicene yukarıya alıyorum ve karıştırıyorum. Kesinlikle su dökmüyorum. Önce kendi suyunda kavrulmasını bekliyorum ve bakıyorum ne kadar suyu çıkmış. Ben hiç bu tarifimde su kullanmadım. Eğer yetersiz olursa dibini tutturmamak için siz bir çay bardağı kadar koyabilirsiniz. 20 dakika pişti kendi suyuyla ve kısık ateşte. Buna çok dikkat edin lütfen. Kısık ateşte kendi suyuyla pişerse daha lezzetli olur. 20 dakika kadar pişti. Çok da lezzetli oldu. Dilerseniz üstüne sarımsaklı yoğurt veya sade yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma yorum, beğeni ve abone olarak destek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yeni tariflerim için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.